He? Kalkın yatağı bana bırakın. Gidin çabuk. Gidin çalışın. Akşama da bana mama getirin diyorsun. Değil mi şans? Mırmır da mırmır yedim bitirdin bizi. Yedim bitirdi. Kalktık yatağa verdik. Anacığım kalktık yatağa verdik. Kadın direkt kalktı geldi yattı. Diyor ki gidin. Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım, akşama bana mama getirin diyor. Cigerci, cigerci, cigerci şans. Ciger getireceğiz akşama buna. Bizimkisi bir aşk hikayesi. Değil mi kapış? <laughs> Ve annesinin aşkı, pazar neşesi. Annesine sarılmış yatıyor muymuş benim badem gözlü kızım. Oxford mezunu rüşvetçi kap ya. Anasının balı mı bu? Anasının balı mı bu? Anasının balı mı bu? He? Balı mı bu? Ben bunsuz nasıl yaparım ya? Benim bir tane daha kedim var. Ben bunu unutur muyum ya? Kedilerin çetesi bir miyav diyor arkadaş. Bir miyav. Kedilerin bu var ya, kedilerin bu bildirimcisi, postacısı, sunucusu, seslendiricisi, kedi postası. Bir bağırıyor anam, bütün kediler geldi. Aha bak yine sağ tarafı sosis yemiş bir kedinin dramı. Yine mi sosisleri götürdün sen? Arkadaşlar kurban olayım şu kedilere sosis vermeyin. Bak kedi görüyor musun, sağ taraf gitmiş. Bakayım yavrum bir. Bak. Bak görüyor musun? Bak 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 sağ tarafı gitmiş bak. Gördün mü? Bak yanmış. Bu sosis salam mağduru kedi. Bu bakayım bir sen de mağdurusun. Bunda bir mağduriyetlik yok. Burası böyle işte. Bizim evin halleri. İyi pazarlar. İşte pazar kahvaltısına geldik. Çok tatlı bir yer. Sadece bize özel kahvaltı yapıyor şu an. <laughs> Çünkü dışarıda insan yok. Dükkanı açtırıp pazar kahvaltısını yaptırıyoruz kendimize. He kapış, kapalı dükkan. <laughs> Dükkan kapalı. Bize özel. Vay be. Portakal 14 lira. Elma 4 lira. Portakal 12 lira. Salatalık 5.90. 19 lira domates yersen. Limon 10 lira.
Pazar günü bugün. İyi pazar alışverişleri. Pis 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 pis. Carrefour'un kedisi. He. Anne dedi. Aşkım dedi. Ha nerede senin mamalar? Hadi gel mama alalım, gel sana. Gel sana mama alalım. Nerede senin mama? Ha nerede senin mama? Nerede senin mamalar nerede? He? Hangi mamayı alalım sana? Hangi mamayı alalım sana ya? He? Hangi mamayı alalım sana? Hadi gel. Göster mamayı. Hangi mamayı alalım? Hangi mamayı alalım? Hadi göster. Nerede senin mamalar? Nerede senin mama? Mama alacağız ona. He? Nerede mama? <laughs> Eşek. <laughs>
Oraya keşke dökmeseydim.
Vallahi şimdi orada hiçbir şey kalmayacak. Ödeyeceğim ben. Jelatini aldım yanıma. Bir kediyi sevindirelim. Pazar neşesi. He? Oy nasıl da yiyor. Nasıl da yiyor. He? Siz var ya, siz çok akıllı, çok çakalsınız ha. Siz iyi ki çok, çok çakalsınız. Ye ye. Ye annem ye. Pazar neşesi. He. Aferin sana. Aferin çocuğum. Kalmasın. Onları da ye. Ye evladım. He.
Hanımefendi burada yere koy.
He, götür mamaları götür. Götür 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 götür. Hiç. Zerre bırakma lütfen. Şahs hep bırakır. Benim kedi pasaklı. Bakalım bu kedi hepsini yiyecek mi?
Bir tanesini buldum Erkan Bey.
Carrefour'da alışveriş yaparken takıldı. Mamasını aldırttırdı. İşte Carrefour'da <laughs> mama yiyor abi. Herkes kısmetini yer. Vallahi yemin ediyorum. Herkes kısmetini yer. Bak rızk. İşte bunun rızkı da bugün benmişim.
Oraya da baktım.